Aldım.
Aldı. Evet. Evet. Geliyor.
Tahminim ceylan mı gibi görünüyor ama. Heh. Ya ters girdi, hareket edemiyor. Heh. Heh. Şimdi kendine geldi. <laughs> Hadi hadi hadi.
Bak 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 bak.
Nerede? Oo maşallah, geldi geldi geldi.
Geldi. Oo, çok güzel abi.
Maşallah maşallah. Hemen al hemen.
Alican, Alican bekle, Alican bekle.
Yavaş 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 yavaş.
Bekle Alican.
Sinirlendi.
Of of of, çok güzel.
Sinirlendi.
Evet maşallah.
Bir çıldırdı.
Sinirlendi ya.
Sinirlendi.
Bak kafasına direkt almadın ki, kafadan bir alsaydın.
Tek seferde kafadan atman lazım.
Ya yok bir an
Tamam, bir dakika sakin.
Geliyor.
şu an geliyor.
Geliyor.
Geliyor. Geliyor. Direkt kafadan al.
Bekle. Bir tur daha atacak.
Çok.
Buraya doğru gelecek artık zaten.
Bak geldi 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 geldi.
Bir tur daha atacak. Geliyor. Alican sok kafadan.
Hemen hop aldık be.
Aldık be!
<laughs>
<laughs> Oy. Abi çok güzel bir ceylan.
Çok güzel bir ceylan.
Jigi de komple yutmuş. Göstereyim şöyle. Evet şöyle. Jigi komple yutmuş. Sea Horse 30 gram jig. Quadra Mix. Her yer kan oldu.